Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Tuğberk ve bugün sizlerle e, yaptığım Minecraft Premium Hesap çekilişinin sonuçlarını açıklama, açıklamanın aç, açıklamak için video çekiyorum. E, bu arada çekilişe hmm, çok az kişi takıl, çok az kişi katıldı, yani tahminen daha az kişi oldu. E, neyse tamam. Yani değil, yani çok da kötü değil. Neyse. Ee, hemen biz isimleri yazalım. Ha, bu arada arkadaşlar isimleri yazmadan önce lütfen şu anda e, şu, şu anda tam şu anda e, videoyu durdurup e, videoyu be-, videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum, cidden e, çok mutlu olurum. Neyse tamam, şimdi e, çekilişe başlayalım. İlk gördüğüm kişi Kaan Gamer. Kaan Gamer. Evet. İkinci Ömer Faruk Bilen. Virgül koyarak da alt alt tamam. Ömer Faruk. Soyadını yazmaya gerek. Tamam hadi soyadını yazalım, Bilen. Ee, sonra B Y Kuş Gamers. Harika bir isim. Bir dakika. Ben bunu kopyalayayım. Sil kardeşim şunu, yapıştır. Ee, Mutant Gamers. Gamers. Ee, mister Samet. Bir dakika. Bunda ikisi tamam. mister Games. Aynen bunu da yazdık. Emircan Tamgoç. Emircan Tamgoç. Oye. Evet. Can Gaming. Evet harika. Gene best bir isim. Farid Mammadov. Arkadaşlar ben size e, Skype'deki ismini, isimlerinizi yazın dedim de e, bazılarını yazdım ama bulamadım veya bir sürü çıkıyor falan, resimlerini de yazsaydınız keşke ya, ama ben de söylemedim. Benim de hatam var, o ayrı. Ferit'miş bu arada. Evet tamam, o Skype ismi sahi. Ne oldu lan ha? Ee, Saber Tut. Bunu biz yani kopyala. Yapıştır. Neden böyle?
O katılmamış. Neden küfür ettiğini de anlamadım. Neyse. İsmail Erkan yazalım. Bunu hiç şimdi uğraşamam. Bunu bir yerde iki kere yazmışım. Şunu hemen sileyim, kusura bakmayın. İsmail Erkan. Tamam. Şimdi aynı isimden olanlar hani aynı isimden yok. Evet, çekilişi yap. Dın dın dırın dı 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 dın. Evet. Bekliyoruz. Kazanan Together Gamers. Evet, Together Gamers kazandı. Şimdiden tebrik ediyorum. Ee, bu arkadaşın Skype'ını bulmuştum. Ona Skype'tan e, premium hesabı göndereceğim. Evet arkadaşlar. Ee, herkese iyi günler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Like atarsanız cidden çok mutlu olurum. Belki daha sonra tekrardan çekiliş yapabilirim. Evet arkadaşlar, yani söylediğim gibi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha fazla çekiliş istiyorsanız şu şu anki videoda like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakın üç defa dört defa bile söyledim. Lütfen abone, like atarsanız çok mutlu olurum.